Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabı Peygamberler İnsanlar için En Güzel Örnektir. Metni etkinlik cevapları sayfa 23, 24, 25, 26. 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabı Peygamberler İnsanlar için En Güzel Örnektir. Metni etkinlik cevapları. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 23'ten 26'ya kadar. Soru: Peygamberler insanlar yerine meleklerden gönderilseydi doğabilecek sonuçlar sizce neler olurdu? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Peygamberlerin insanlar yerine meleklerden gönderilmesi durumunda insanlar onlara empati kurmakta zorlanabilirdi. Melekler insanların karşılaştığı zorluklarla yaşayamazlar. Nefisleri yoktur ve hata yapmazlar. Bu nedenle melekler insanlara örnek olmakta zorlanabilirlerdi. İnsanlar melekler bizim gibi değiller. Onların yaptığı ibadet ve sabrı biz yapamayız diyebilir ve peygamberlerin getirdiği mesajları tam anlamıyla uyum sağlayamayabilirlerdi. Oysa peygamberler insanlar arasında seçildiğinden onların hayatı ve mücadelelerini daha iyi anlaşılır ve örnek alınabilir olur. Peygamberlerin insanlar gibi olmaları, yaşamın zorluklarına göğüs germeleri, sabretmeleri ve Allah'a olan bağlılıkları diğer insanlara ilham verir ve onları Allah'ın yoluna yönlendirir. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 26 Cevapları. Soru: Peygamberlerin hayatından örnek alınacak tutum ve davranışları aşağıdaki boşluklara örnekteki gibi yazınız. Cevap: A. Dürüst olmayı öğrenirim. B. Sabırlı olmayı öğrenirim. C. Yardımsever olmayı öğrenirim. Ç. Adaletli olmayı öğrenirim. D. Hoşgörülü olmayı öğrenirim. E. Zorluklara karşı direnç göstermeyi öğrenirim. Soru: Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrusunu altlarında verilen boşluklara yazınız. Cevap: İşaretlenmiştir. A. Kabe'yi ilk kez inşa eden Hazreti Adem'e çiftçilik, hayvancılık, dokumacılık ve her sanatı yapabilme bilgisi verilmiştir. İşaretlenmiştir. B. Hazreti Yusuf maliyeden sorumlu vezir olarak görev yapmıştır. İşaretlenmemiştir. C. Hazreti İsmail oğlu ile birlikte Kabe'yi yeniden inşa etmiştir. Doğrusu Hazreti İsmail babası Hazreti İbrahim ile birlikte Kabe'yi yeniden inşa etmiştir. İşaretlenmiştir. Ç. Hazreti İdris pek çok şehir planlamış, bu şehirleri insanların yararına sunmuştur. İşaretlenmemiştir. D. Allah Celle Celaluhu Hazreti Süleyman'a demiri yumuşatarak zırh yapmayı öğretmiştir.
Doğrusu Allah Celle Celaluhu Hazreti Davud'a demiri yumuşatma yeteneği vermiştir. İşaretlenmiştir E. Hazreti Zekeriya ve oğlu Hazreti Yahya şehit olan peygamberlerdendir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi dersler dilerim.